Bana koltuk yine mi yok? Pardon, kapıyı kapatabilir misiniz? Hoş geldiniz. Şu kapıdan sonrasında o kadar merak ediyorum ki gerçekten.
Firuze Engin ve Selen Uçer. yirmi yedi Ocak'ta DasDas'ta online olarak yayınlanacak Güle Güle Diva oyununuz var. Güle Güle Diva aslında kadınlar üstüne kurulu bir oyun. On bir kadın hikayesi var.
Yani böyle ölecekmiş gibi oluyor, ölmüyor. Toroslar ve Dağlı Kilikya kentleri. Ben de çocukluğumdan kalma bir okuma alışkanlığı var.
Kendi kadınlığım, kendi kadınlık tecrübem, etrafımdaki kadınlar, annem, onların arkadaşları, çeşit, toplumun çeşitli kesimlerinden tanıştığım, çarpıştığım kadınlarla ilgili bir şey yapmak istiyorum. Selen'in öyle bir isteği vardı. Ben de onu çok duyuyordum içimde. Ee, ve <clears throat> biz bunu böyle birçok kadın bir araya gelip, birçok aktör kadının bir araya gelip bir şey yapması değil de e, aslında sadece tek bir kadın bütün kadınların hikayesini anlatabilir ve bu, bu kadınları tek tek oynayabilir fikrinden yola çıktık.
Bana çocukların kitaplarından verdi. Moby Dick. Of. seksen günde devre alem. Oğlum, iyisin, hoşsun da. Ben Günsel'i oynuyorum ve Günsel'i hep isminden dolayı diva, diva falan değil. Günsel'i gayet orta sınıf, e, lise mezunu bir kadın, e, bir a, çocuğu ve ailesi ve başka hikayeleri de olan. Hastanede altı tane kadınla karşılaşıyor. Yani yedi ettik. Bir dört tane de daha küçük e, yardımcı şey var. Yani ben aslında bir Günsel'i oynuyorum ve o diva değil. Ama bir de diva var tabii ki. O altı kadının içinde. Ee,
Günsel'i karşılaştığı kadınları anlatıyor.
evet.
Boş salonu oynayacak nihayetinde ama hep so- dolu oynadığı salonun içerisinde boş koltukları oynayacak. Ama bir yandan da şunu bilmek ilginç bir duygu. Görmesen de, duy, nefesini duymasan da orada bir sürü de seyirci var. İşte evlerinde, televizyon başında.
Evet. Evet.
Ama onunla temas etmiyor olmak bir tiyatrocu için, tiyatro oyuncusu için çok yeni bir deneyim.
Oğlum sana deniz yatağı aldı, kardeşine flamingo aldı. Herkes kendi şeyiyle oynasın oğlum. Ben dokuzu çeyrek geçe canlı olarak oynayacağım. Canlı olarak o yayınlanacak. Sonra kayıt olarak da tekrar edilecek bildiğim kadarıyla. Bir yeni deneyim olacak benim için de.
Evet.
Karşımda bir yabancı.
DasDas'ın sosyal medya hesaplarından takip edebilirler ya da internet sitesinden. Ee, normal şey, tiyatroya gider gibi bilet alınıyor ve o bilet koduyla o gün ekranların başında izleyebilir herkes.